Sabah namazında Şafiler kunut duası yapıyorlar. Kunutun nesh olduğu iddia ediliyor. Bunun hakikati var mıdır?
Şafilerle Malikiler sabah namazında kunut duasını okurlar. İmam Malik'in mezhebi de öyle. Peygamberimiz iki ay beş vakit namazların tümünde kunut duası okurdu. İki ay. Orduyu savaşa gönderdiğinde kunut duası mutlaka okurdu namazlarda. Sallallahu aleyhi ve sellem. Enes diyor ki namazlarda en son uygulaması kunut duası bıraktı. Bazı rivayetlerde sabah namazı kunutu dışında, sabah namazı kunutu dışında Peygamberimiz diğer namazlarda kunut duasını bıraktı. Bu da usulü bir tartışma böyle yapılıyor. Peygamberimizin yaptığı bir ibadet sonra onu bırakması nesh mi değil mi? Nesh değildir. Peygamberimiz bir, bir ibadet yapmışsa sonra o ibadeti terk etmiş. Asla ve asla Peygamberimizin o ibadeti terk etmesi o ibadetin hükmü geçersizdir manasına gelmez. Çünkü Peygamberimiz ne diyor bize? Vacip, farz olmasın diye ben bazen bırakıyorum. Ümmetime zor gelir diye ben bazı amelleri bırakıyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir uygulaması vardır. İbn-i Kayyım Zadül Maad kitabında yirmi otuz sayfa bu konuyu tartışıyor. Kunut duası tartışıyor. Ve en son bunu söylüyor. Bu çok önemlidir. Diyor doğruyu söylemekse Peygamber bazen bazı namazlarda, sabah namazının bazılarında kunut duası okurdu. Diyor bunu inkar etmek nankörlüktür yani. Rivayetlerde sabittir diyor. Sürekli okumamışsa bile bazen kunut duası sallallahu aleyhi ve sellem okumuş. Şafiilerin sürekli okuduğu gibi değil belki. Mesela ben Malatya'da sabah namazı kıldırsam okumak istiyorum. Çünkü burada o sünnet yok. Diyarbakır'da namaz kıldırsam okumam. Onlara da derim ki bakınız peygamberde okumadığı namazlar da vardır. Böyle pratik bir sünneti öğretmiş oluruz yani.